Açık söylüyorum, ben Türk milliyetçisiyim. Ha, Devlet Bahçeli'nin milliyetçisi değilim.
Türkiye çok ileride, Allah'a şükür olsun. Emekli oldum, 3 ay maaşımı vermedi. Kim? Kılıçdaroğlu. Allah'a yemin ediyorum, beni yaradana, hepimiz o yarattı. Benim nikahım sana düşüyor. Eğer sen beni kucaklaşırsan nikahın geçi, kelleyi verir yine de sola oy vermez, vermez. Cehenneme hayır. Cennete evet.
Ne soruyorsun, ne söylüyorsun?
Cumhurbaşkanlığı adaylarımız malumunuz belli oldu. 14 Mayıs'ta da seçim olacak inşallah. Sizce kim kazanır ya da kim kazanmalı? Bir fikriniz var mı?
Benim şöyle bir fikrim var. Fikrim şu. Türkiye şu anda değişim istiyor. Türkiye değişim istiyor. Türkiye mecbur değişim istiyor. Şimdi altılı masa diye bir şey çıktı. Şimdi bence yani altılı masadaki kişiler çok donanımlı bir kişiler. Hepsi bu devlette görev almış, çok şeylerde başarmış insanlar. Mesela şöyle diyelim, bu insanların yani tabii biraz altılı masayı hor görüyorlar ama kişi olarak benim açımdan, tabii benim kendi düşünceme göre bunlar çok yetişmiş insanlar. Türkiye'de yani böyle ender insanlar. Şimdi eğer şu andaki biliyorsunuz Sayın Cumhurbaşkanımızın bir tartışması var. Diplomasız işte göster diplomanı falan diye. En azından altılı masada öyle bir sorun yok. Bu kişiler hepsi yetişmiş. Türkiye'de donanılmış. Kimisi Dışişleri Bakanlığı yapmış, kimisi İçişleri Bakanlığı yapmış, kimisi Başbakanlık yapmış. Yani çok donanımlı insanlar. Türkiye'nin de yani değiştireceklerini, ekonominin daha iyi olacağını ve ekonomi daha düzgün, sanayi olsun, tarımda olsun.
Eski günlere gidecek.
Konuşacaksan buyur. Ben konuşmayacağım. Buyur konuşacaksan. O zaman konuşmayacaksın. Konuşmayacaksın. Ben tartışmam. Kişiyle tartışmam. Yani ben kişilerin beynini ölçmem. Ben kendi bir görüşüm var, dünya görüşüm var. Yani o açıdan dolayısıyla şu andaki Türkiye, Türkiye değil. Şu anda ne oldu? Zam verildi emeklilere. 2 hafta gider bu zam. 3 hafta gitmez. Açık kardeşim şuradan 200 lira. 200 lirayla ne alırsınız? Ne alabilirsiniz? Hiçbir şey alamazsınız. 200 lirayla hiçbir şey alamazsınız. Türkiye şu anda ekonomik neden? Sanayi, tarım tamamıyla bir değişme istiyor. Şu anda zaten depremden dolayısıyla bayağı bir Türkiye yıprandı. Yıpranmasından dolayı da Türkiye çok değişik çapta yatırımcı gelmesi lazım. Dışarıdan yatırımcılar gelmesi lazım. İçeriden yatırımcılar, imalatı çok yüksek düzeyde kalkındırmamız lazım. Ama Türkiye'de şu anda imalat yok. İnşaat sektörüne vuruldu. 20 yıldır Türkiye'nin sektörü inşaat üzerine çalıştı. Milyon ton bu ülkeye beton döküldü.
Betonun haricinde büyük bir sanayi atılımı olmadı. Şimdi örnek vereyim. Bir kişi gelsin de bana söylesin. 21 yıldır ben şuraya şu fabrikayı kurdum. 50 kişi de burada çalışıyordu. Gösteren varsa çıksın karşıma. İşte İstanbul burası. Meydan. Göstersin şuraya şu fabrikayı koydum. Burada da 50 kişi çalışıyor. Göstersinler. Hodri meydan. Böyle bir şey yok. Yani şu andaki Türkiye tamamıyla değişim, gelişim, teknoloji istiyor.
Özellikle ekonomik açıdan herhalde sizin düşünceniz.
Geldiği zaman ekonomi sıfır. Ekonomi zaten dış, yani Avrupa, İngiltere, Fransa, Almanya, hani dış güçler diyorlar ya. Bak dış güçleri biz gördük, deprem olayında gördük değil mi dış güçleri? E şimdi kime dış güç diyeceğiz? Şimdi birimiz diyelim dış güç diyelim. Kime diyelim? Diyemeyiz ki. Sebep ne? Herkes geldi yardıma. Bak herkes bir yardıma geldi. Ha, ama şu var. Biz dış güçlere meyil vermeyip kendi gücümüze bakmamız lazım. Sen teknolojiyi bulamazsan, yatırımı bulamazsan, sanayi geliştirmezsen, tarımı geliştiremezsen, ekonomi ne olur? Çünkü üretmeyen bir toplum batmaya mahkum. Üretmiyoruz biz. Ya üretmiyoruz. 21 yıldır biz katma değeri yüksek ne üretiyoruz? Ne veriyoruz uluslararası dünya standartında dünyaya ne verebiliyoruz? Hiçbir şey veremiyoruz. Bundan dolayısıyla Türkiye gelişim istiyor. Türkiye değişim istiyor. Türkiye yeni beyinler istiyor. Türkiye yeni kafalar istiyor. Bu teknolojiyi bulmamız lazım. Bulmadığımız sürece gelecek torunlarımız, gelecekler de perişan olacağı bu kesinlikle bu yani. Bundan başka bir alternatif yok. Odur meydan işte ekmek sırasında. Ekmek sırasında. Ha, buradaki ekmek bayağı da ekmek. Niye akşama doğru ezan açıldığı zaman sıcak ekmeğini alıp gidemez mi? Niye gidemiyor? Alamıyor. Alım gücü yok. Alım gücü. Bak ekmek 6,5 lira olmuş İstanbul'da. Ben dışarıdan gelmeyeyim. Şu anda burada değilim. Dışarıdan gelmeyeyim. Ekmek 6,5 lira olmuş İstanbul'da. Ya bir düşünün ya. İnsanlar şöyle bir düşünsün. Ekonomiyi bir düşünsün. Ekonomik nedenleri bir düşünsün. Bu nereye kadar gider? Seçimden sonra ne olacak? Bas parayı salla, bas parayı salla. Şimdi 7,5 lira yaptılar. Nereden vereceksin parayı? Bas para basacaksın. Kağıt basmayla bu ülke kalkınmaz.
Peki yeni, eğer ki hükümet değişirse yeni gelecek hükümet bunları düzeltir mi?
Bak yeni gelişen, bu hükümet gittiği zaman yeni gelecek bir hükümet benim açımdan, benim düşünceme göre. Şimdi örnek vereyim. Ben bir işletmeciyim. İşletme çalışıyorum. Bir kişinin kafası mı bir, 6 kişinin kafası mı bir? Veyahut da 10 kişinin kafası mı bir? Niye? İstişare olmayan bir yerde Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'le istişare yapıyordu. İstişaresiz bir iş yapmıyordu.
Ama bazılarına göre de tek fikir yönetim daha güzel deniliyor.
Kesinlikle tek fikirle dünyada, yani tek fikirle gösterir misiniz bana şu ülke şöyle kalkındı diye.
Şimdi şöyle, tek fikir derken nihayetinde kendi kabinesinin bilgilerini de alıyor ya hani. Size de söz hakkı vereceğim amcacığım. Kendi kabinesinin fikirlerini de alıyor nihayetinde. Onların bildirdiği o çokluğa göre de karar veriyor durumu da olabilir.
Sana şunu söyleyeyim. Benim kendi düşünceme göre istişare. Ne kadar çok olursa, sen örneğin ben bir buluş buldum. Sen kendi gene bir buluş buldun. 6 buluş buldun. 10 kişi buluşları toplarız. Bir kutunun içine koruz. Buradan çekeriz. En güzeli hangisi onu yaparız.
Bir fikir birliğine gidilir diyorsunuz.
Canım mesela burada yani önemli olan fikir birliği. Eğer fikir birliği olmayan bir ülkede zaten bir şey olmaz. Gelecek olmaz. Sistem olmaz. Yürümez. Tek kafayla olmaz.
Peki son olarak gayet güzel anlattınız, evet. Peki sizce Altılı Masa'nın adayı Sayın Kılıçdaroğlu bu seçimi kazanır mı?
Şimdi Kılıçdaroğlu, ben solcu değilim. Ben Türk milliyetçisiyim. Onu başta söyleyeyim. Yalnız bu seçimde kime vereceğim o ayrı bir olay. Benim kendi bileceğim bir iş. Ama sana şunu söyleyeyim. Kim olursa olsun burada 20 sene devlet yöneten bir adam. Yönetmiş yani, devletin belli kadrolarında çalışmış. Hırsızlığı yok, ipsizliği yok. Yani herhangi bir şaibeli bir durumu yok. Yani bu adamın gelip tekrar bu Türkiye'de denenmesini isterim. Yani çünkü niye? Devlet birikimi olan bir insan.
Kılıçdaroğlu'ndan bahsediyorum.
Kılıçdaroğlu'ndan bahsediyorum. Yani bugün SSK'nın başında 20 sene çalışmış. Yani bu müdürlük yapmış. Ve de Kılıçdaroğlu'nu karşılayan, ayakta karşılayan sadece Sayın Cumhurbaşkanı Özel karşıladı Kılıçdaroğlu'nu. Bir yere toplantıya çağrıldı Kılıçdaroğlu. Kılıçdaroğlu içeri girdiğinde Özel kalktı, ayakta alkışladı, tebrik ederim. Yani senin hiçbir zamana kadar bir şeyin duymadım.
Aynı zamanda saygınlığı olan bir kimliği var diyorsunuz.
Kimlik var yani. Saygınlığı Cumhurbaşkanı da ondan saygınlık gösterdi yani. Ha bu Türkiye'de örnek vereyim. Ali'ymiş, Veli'ymiş, Kürt'müş, Laz'mış, Çerkez'miş. Ben bundan yana tamamıyla karşıyım bunlara. Biz tekiz, biriz, tek milletiz. Kimse yıkamaz, kimse bölemez. Ben diyorum, açık söylüyorum, ben Türk milliyetçisiyim. Ha Devlet Bahçeli'nin milliyetçisi değilim. Ben 12 Eylül'leri gördüm. 12 Eylül'lerde her şeyi gördüm. Her düzeni de gördüm. Ne olduğunu da biliyorum. Ondan dolayısıyla bu Türkiye böyle bir şeyleri kaldırmaz. Kimse de merak etmesin, bu Türkiye'ye bir şey olmaz. Biz varız.
Ama sonuç itibariyle birlik beraberlik olacak diyorsunuz. Teşekkür ediyoruz.
Ha, cümle tanıma.
Teşekkürler. Ağzınıza sağlık.
Saygılarımı sunuyorum. Teşekkürler.
Bak kardeşim, o anlatıyor ya, hiç doğruyu anlatmıyor.
Siz kendi fikrinizi söyleyin.
Ha, bu Türkiye bu değişirse çok geri gider. Helak olur, helak. Eskiden denizden geçerken ben 1,5 saat burada bekledim işe. Ama şimdi her yerde tren var Marmara. Niye zamanında yapmadılar? Eskiden köprü yoktu. Köyüme giderken ben arabayla vapurla geçerdik. 3 tane köprü niye yapılmadı? Şimdi tutmuş Kılıçdaroğlu değişecek. Ne değişecek? Eski güne gidecek. 3 gün ekmek yasak. Kadınlara okul yok. Kardeşimi dövdüler. Vallahi billahi dövdüler.
Kitap okumak yok, Kur'an yok. Ezeni kaldırdılar. Şimdi bunun maksatı ne? Milleti kötülemek, kötülemek. Eskiden okul, şimdi eskiden iki tane üniversite vardı. Şimdi her vilayette üniversite var. Niye onlar yapmadılar bunu? He? Niye? Eskiden arabalar böyle gider, her yere tünel yapıldı. Hızırıcak geçip gidiyorsun. Peki niye yapmadılar yıllarca bunlar?
Şimdi şöyle bir şey var amcacığım.
Cumhurbaşkanı şimdi... Hayır. Şimdi avukat, savcı, hakim, müttehim kim olursa hep kadın. Niye kadını hastaneden bunlar mahkemeden kovdular ha? Niye? Burada bunun ne işi var diye. Şimdi cehennemde cayır cayır Allah yakıyor onu. Şimdi bir sürüsü efendim ben kazanırsak bu böyle olur. Ne olur? Yerin dibine gider yerin. Türkiye çok ileride, Allah'a şükür olsun. Her şey ne kadar deprem olay olduysa hepsini bu adamlar yaptı. Peki 50 sene önce niye yapmadılar? Neden? Niye milleti kötülüyorlar bunu? Hakim, savcı hep kadın. Allah'a yemin ederim ki hiçbir kadının yoktu şimdi. Şoförler kadın, savcı, hakim kadın, o kadın. Niye o zaman onları inkar ettiler? Şimdi hala başına o geçmiş. Ben gelirsem neyi düzeltecek? Neyi? Aldığım 3 ay Allah'a yemin ediyorum. Bütün millet duysun. Emekli oldum, 3 ay maaşımı vermedi. Kim? Kılıçdaroğlu. 3 ay maaşımı alamadım. SSK Genel Müdürüydü. Şimdi hala ne diyor? Ben geleyim yapar, ne yapar? Batırır, batırır. Milleti batıracaklar. Altısı toplanmışsa sen bana ver, yok bana ver. Neyi verecek?
Görüyor musun amcacığım sen? Şurada bir kuyruğa bak. Tokluğu gör bak oradaki kuyruk.
Ne kuyruğu, ne var?
Ne kuyruğu?
Hiçbir şey yok.
Hiçbir şey görmedim.
Hiçbir şey yok.
Eski niye görmedin? Ben gördüm eski. Ben 55 yaşındayım, gördüm.
Bunların hepsi öbür taraflı. Bunların hepsi öbür taraflı. Onlar onu istemiyor. Altı masa bir olsun, altılı masa ne olacak? Hiçbir şey olamaz.
Tamam amcacığım, tamam. Görüşlerini bildirdin. Teşekkür ediyoruz. Tamam, sağ olun.
Nereye gidecekmişim? Eski neresiydi Allah aşkına?
Sizin fikriniz nedir amcacığım?
Buyurun.
Sizin fikriniz nedir?
Benim fikrim dünyada ben Almanyacıyım. Gider gelirim, böyle bol ülke görmedim. Bir limonu 1 euroya aldım orada. 1 euro. Bir limon aldım marketten. Onun için halimize şükürsüzlüktendir bu haller. Şükür eden yok. Her şeyi yaptı bu adam. Türkiye'yi imar etti. Dış devleti imar etti. Gene fayda etmedi. Gene memnun değil bu Üsküdar.
O zaman siz memnunsunuz.
Ben memnunum. Allah onu hiç boğaltmasın. Allah onu hiç boğaltmasın. Emrimizden geçsin ona versin. Hadi hürmetle.
Teşekkürler.
Ben şimdi maaşımı çıkarttılar ona. Daha önce niye paralarımızı verme bu dinsizler?
Amcacığım görüşlerini bildirdin.
Diye bağırıyor ama yalan, yalan, yalan.
Evet. <laughs> Tamam amcacığım, görüşlerinizi bildirdiniz. Teşekkür ediyoruz. Biraz da gençlere söz hakkı vereyim, olur mu? Tamam. Teşekkürler, ağzına sağlık. Gençler konuşmak ister misiniz? Sizin fikirleriniz bizim için çok önemli.
Bir kelime daha söyle sana.
Buyurun.
Doğru dinle. Allah'a yemin ediyorum beni yaradana hepimiz o yarattı. Benim nikahım sana düşüyor, seninle tokalaşıyorum, cehennem ateşine tokalaşıyorum. Eğer sen beni kucaklaşırsan nikahın geçi, vallahi Allah beni cehenneme götürüyor. Böyle cehennem ateşine kucaklaşıyorsun. Hiçbir Müslüman erkek, kadın birbirlerine nikah koyuyorsa kucaklaşamaz. Niye?
Amcacığım konum tamam da bak şimdi konumuz başka. Cumhurbaşkanlığı seçimi içinden bahsediyoruz. Aslında hani konumuz din değil, başka bir şey değil. Ben sadece Cumhurbaşkanlığı seçimlerinin hakkında konuşuyorum.
Müslümansa beş vakit kılıyor, kelleyi verir yine de sola oy vermez, vermez. Cehenneme hayır, cennete evet. Hayır, Müslüman evet. Anladın mı?
Teşekkürler amcacığım, sağ olun. Sizi ben ayrı alacağım. Yani kavga etmeyin. Demokratik bir şekilde fikirlerimizi söylüyoruz. Evet, sizinle konuşayım. Siz şöyle buyurun, ben geleyim. Ben geleyim. Konumuz aslında şimdi malum böyle bir topluluk olduğu zaman insanlar bir galeyana geliyor.
Evet.
Doğal olarak olumlu olumsuz ne varsa herkes bir fikrini söyleme taraftarı. Ama biz de diyoruz ki gelin şurada mikrofonda düşüncelerinizi demokratik bir şekilde söyleyin istiyoruz. Şimdi konumuz bizim Cumhurbaşkanlığı seçimi. Konu gidiyor, dine gidiyor, başka bir şeye gidiyor. Konumuz şu.
Hop hop.
Aa, bir saniye. Erol Bey, Erol Bey bir saniye.
İftira atıyorsun.
Bakın burada bir işimizi yapıyoruz lütfen.
Diyor ki başkasını seçiyor diyor. Adam seçiyor diyor.
Lütfen.
Gel konuş, yayınlamazsam öyle suçla beni. Gel konuş. Yayınlamazsam öyle. Gel. Gel konuş, yayınlamazsam o zaman gel.
Konuşan herkesi yayınlıyoruz. Konuşan herkesi yayınlıyoruz. Şimdi konumuz, evet, konumuz Cumhurbaşkanlığı malum herkes adaylığını belirtti. İşte yaklaşık 11 tane adayımız var. Ama bunun en bilinenlerinden hani siz benden daha iyi biliyorsunuz. Şimdi burada mevcut hükümet devam mı eder? Başka biri seçilir mi? Ya da seçilmesi gerekir mi? Gelen kişi gerçekten bir üst seviyeye ülkeyi taşır mı? Sorun bu.
Tabii ki. Şimdi yeni bir seçim olacak. Her adaya da başarılar diliyoruz. Sanırım 3 aday ya da 4 adaya kalacak. Yani benim görüşüm şu anda artık 21 yıllık bu sürecin bitmesi, ülkeye hak, hukuk, adaletin gelmesi ve eğer olağan seçim olursa Muhalefetin %54-56 arası kazanacağı yönünde. Yani seçilecek insanlar da bu ülkenin insanları. Yani Kılıçdaroğlu da bu ülkenin insanı. Yani hayatımız boyunca AK Parti ve Tayyip Erdoğan'la mı yaşayacağız? O da devrini bitirecek, emekli olacak. Doğal yoldan, seçimle, demokratik yoldan bir değişim olacak. Yani bu çok normal bir şey. Benim gördüğüm kadarıyla da ülkenin buna ihtiyacı var. Değişmesi gerekir. Daha iyi günler olacağına kesinlikle inanıyorum.
Teşekkür ediyoruz. Ağzınıza sağlık. Gençler? <laughs> Tamam. Size soralım. Şimdi gençler konuşmaktan imtina ediyor. Bunu da gözlemliyoruz sevgili izleyiciler. Niye konuşmuyorlar? Açıkçası onu da konuşan birine soracağım. Konumuz malum, şahit olduğunuz Cumhurbaşkanlığı seçimleri. Sizce mevcut hükümet devam eder mi? Etmeli mi? Ya da yerine gelecek kim olacaksa artık daha iyi olur mu?
Şimdi şöyle bir şey konuşmak istiyorum. Yaratılış nedeniyle insanoğlu en şerefli varlıktır. Tabii koyun pustuna girmiş kurtlar da var. Milletimizi de böldüler. Tek bir şey söyleyeceğim. En son birisi gelecek, siyah sancağı kuracak, bütün millet toplanacak. Kudüs de bizim olacak. Rabbimiz de arkamızda olacak. Allah için de savaşacağız. CHP'miş, MHP'miş, HDP'miş hepsi kardeş olacak. Çünkü bizi böldüler. Yıllardan beri böldüler bizi. Herkes konuşmaya çekiniyor. Tabii ekonomik olarak da kriz, hani sıkıntılarımız var. Olabilir, felaketler de var. Biz de sıkılıyoruz. Çok zor durumlardayız. Gençlerimiz de ekonomik olarak da evlenmek çağında olan gençlerimle ben bile evleneceğim. 400 milyar sadece bir şey çıktı yani bana. Düşündüm yani nasıl evleneyim. Hani ama gün gelecek, bugünlerimizi atlatacağız. Ben Rabbime inanıyorum. Din olarak da konuşuyorum. Manevi olarak da. Sadece konuştuğum şey budur. Bizi böldüler. Çok böldüler bizi. İnşallah bu bölünen milleti toplarız bir arada. Siyah sancağı kurarız. Hepimiz kardeşçe olarak savaşırız. Allah'ın izniyle.
Teşekkürler, sağ olun. Gençler?
Ben diyorum ki bu ülkeye ihanet eden her kim olursa olsun Allah belasını versin.
Yok, bela okumayalım da fikrimizi söyleyelim.
Çektim. Parkinson hastasıyım, İstanbul'a geldim. Bunları yüzünden ben bunu çektim. Altın masada hayır yoktur. Bunu kadar.
Teşekkürler, sağ olun. Gençler?
Ne soruyorsunuz?
Konumuz Cumhurbaşkanlığı seçimleri canım. Malum Cumhurbaşkanlığı adaylarımız da belli oldu. 14 Mayıs'ta seçim var. Sence kim seçilir ya da kim seçilmeli? Bak, oyunu kime vereceksin demiyorum. O görüşünü merak ediyorum. Bir genç olarak, bir öğrenci olarak ne düşünüyorsun?
Yani bir öğrenci olarak ben hayatım boyunca, ben 15 yaşındayım. Hayatım boyunca başka bir iktidar görmedim. 15 yıldır aynı iktidar. Yani 20 yıldır aynı iktidar, ben 15 yıldır yaş olarak.
Yani biraz yenilik gerekiyor bence. Böyle sorunlar varken ekonomik olsun veya ülke çapında genel olarak sorunlar var. Depremde de gördük yani. Ben Antepliyim ben. Çok da düşünmüyorum mesela yeterince ulaşabildiklerini oralara, yeterince Güneydoğu'daki bölgelere ulaşabildiklerini, Hatay'a ulaşabildiklerini düşünmüyorum. Yani bence artık biraz hani çuvalladılar. Kelimeyi bulamıyorum şu anda. Yani artık bir değişiklik lazım yani.
Bir yenilik mi gerekli diyorsun?
Yani burada ben altılı masayı da savunmuyorum. Altılı masada da çok hayır olduğunu düşünmüyorum. Ama yani Tayyip'in gitmesi için altılı masanın gelmesi gerekecek gibi düşünüyorum şu anda.
O zaman mevcut Sayın Cumhurbaşkanımız Tayyip Erdoğan giderse yeni gelen kişinin yenilik getireceğine dair mi bir görüş bildiriyorsun?
Yani evet, farklı olmasını istiyorum artık. Yani ekonomik olarak ciddi, her şey aşırı pahalı. Mesela ben herhangi bir en basitinden oyun almaktan bahsedelim. Oyunlar bile yüzlerce lira oldu. Herhangi yani çok basit, normalde yurt dışında bunlar hani aşırı basit, en ucuz eğlence araçları. Ama Türkiye'de yani bunu almak için asgari ücretin tamamını vermen gerekiyor. Yani bir şeye ulaşabilmek için. Bir PlayStation olsun, bir bilgisayar olsun, telefon olsun, asgari ücret yetmiyor buna. Hani aylar aylar boyunca biriktirmen gerekiyor yani.
Bir saniye amcacığım, bir saniye amcacığım, bir saniye, bir saniye. Herkese söz hakkı vereceğim.
Yani hiçbir şeye para yetmiyor yani şu anda.
O zaman değişim gerekli diyorsun değil mi tatlım?
Değişim gerekiyor.
Teşekkürler, ağzına sağlık. Gençler,
Merhaba.
görüşleriniz çok önemli bizim için biliyorsunuz. Ülke olarak önemli. Yeni nesil gümbür gümbür geliyor. Ne düşünüyorsunuz bakalım? Bu arada oy kullanabilecek yaşta mısınız? Tamam.
Direkt şey eleştirisi yapayım ben Z kuşağı olarak. Gördüğü herkese oy vermeye çalışıyor. Mesela Oğuzhan Uğur'un bir programı var. Hep birini çağırıyor.
Ya mesela 6 ay önce Ümit Özdağ çok götürüyordu. Nerede görseniz işte Suriyelileri göndereceğiz politikası. Bütün Instagram'da sürekli videolar öyle dolaşıyordu. Gençler ne görse onu destekliyor. Mesela şu an Muharrem İnce'nin videolarını çok dolaşıyor. En az 6 ay önce Ümit Özdağ olduğu kadar. Yani ben diyorum ki iyi ki oy kullanamıyoruz biz. Çünkü ne görsek onu destekleyeceğiz. Ne bileyim, Kenan Evren editi izleyince darbeci oluyoruz. Besim Tibuk editi izleyince liberal oluyoruz. Yani gençler böyle ne görse inanıyor.
Ama şöyle bir şey var tatlım. Yani teknoloji artık ilerledi. Araştırma diye bir şey var. Siz araştırmak, okumak, bilgi sahibi olmak gerekir ya hani. Örneğin ben sana şimdi X şeyini firma ne diyecektim? Bak beni de unutturdunuz. X partisine oy ver desem oraya gideceksiniz. Öbürü gelecek başka bir şey. Hani öyle yapana kadar araştırıp kim gerçekten bize iyi hizmet ediyor, ediyorlar mı, edecekler mi? Bunları bir araştırıp.
Ama manipülasyona daha açık bence Z kuşağı.
İşte bizimkiler, bizim kuşak maalesef yapamıyor şu an. Bize dahil herkes.
Ya mesela Muharrem İnce'ye verenler, bence milletvekilliğini Muharrem İnce'ye verenler CHP'den oy bölüyorlar biraz.
CHP'nin oylarını mı bölüyor?
Ya çünkü büyük ihtimal %8'i geçemeyecek. Sonuçta yüzdeye baktığımızda AK Parti'nin daha fazla milletvekili kalacak. Dolayısıyla CHP'den oy bölmüş olacaklar. Yani mesela umarım barajı geçer, ne diyeyim.
Bu arada şeyi soracağım. Bizi manipüle ediyorlar dediniz ya. Sosyal medyadaki parti liderlerin sizin üzerinizde mi manipülasyon yaptığından bahsediyorsunuz? Neyi?
Ya genel olarak kitlesel olarak yani bizim yaşımızdaki insanlar Z kuşağı böyle bir ideolojiye bağlanmayı çok istiyor, bir ihtiyaç hissediyor.
Hayır, direkt her şey.
Bir hesap açıyor ne bileyim. Anladınız, her yerde olur zaten. Bunların kitlesi çok büyük değil. Muharrem İnce ya da Ümit Özdağ'ın.
Ya direkt şeyden örnek vereyim. Oğuzhan Uğur'un programından bahsettim mesela. Ne çıkmıştı oraya?
Evet mesela.
Zamanında Ümit Özdağ çıkmıştı. Bakıyorsun onlara, oylar Ümit Özdağ, bas oyları, bas bas bas, ülkemizi bu adam kurtaracak. Bir bölüm sonra Davutoğlu çıkıyor. Bas oyu Davutoğlu'na, çok güzel konuştu adam. Sonra Kılıçdaroğlu çıkıyor.
Mesela tipten Cem Uzan çıkıyor.
Aynı bu şekilde.
O zaman sosyal medyanın gücü ciddi değil mi?
Rejimin Türkiye'de hiçbir şey yoktu. Adam bir videoyla kendini popüler yaptı mesela. Normalde bunların kitlesi maksimum 16 yaşındaki gençlerdir bence. Çünkü zaten 18 yaşının üstünde görmüş geçirmiş birkaç parti görmüş bir insan bir videoyla manipüle olmaz yani. Çoğunluğu gençler başını çekiyor bunu.
O zaman bilgilenmek gerekiyor diyoruz değil mi? Araştırmak gerekiyor. Siz bizim ümidimizsiniz. Ne kadar güzel konuşuyor gençler mesela. Ne güzel fikirlerini demokratik bir şekilde anlatıyorlar. Bağırmıyorlar, çağırmıyorlar yani. Değil mi? Evet.
Baktığınızda yaşlı insanlar 20 yıl 30 yıl sonrası inşallah görürler ama göremeyecekler. Biz kuracağız bu ülkenin geleceğini. Bizim gibi genç.
Bunun için sizin de zemininizin sağlam olması gerekiyor değil mi çocuklar? Evet, eğitim konusunda. Teşekkür ediyorum. Var mı?
Yok, teşekkür ederim.
Yok, sağ olun, teşekkür ederim.
Teşekkürler, ağzına sağlık. Hayır hayır, genel siz de konuşabilirsiniz. Cumhurbaşkanlığı seçimleri hakkında yani mevcut iktidarımız devam etmeli mi? Yenilenmeli mi? Yerine kim gelirse iyi yürütebilir mi?
Kullanılan eşyalar yani belirli zaman geçtiği zaman kaldırıp atılıyor.
Cumhurbaşkanlığı seçimleri hakkında görüşlerinizi merak ediyoruz. Halka soruyoruz. Sizce kim kazanır ya da kim kazanmalı?
<laughs> Şu an gönlümde tabii ki var. İnşallah altılı masadan Kılıçdaroğlu çıkar. Hayırlısı olsun diyeyim. Benim gönlümdeki Kılıçdaroğlu.
Peki seçim alabilir mi Kılıçdaroğlu?
Alabilir. Niye olmasın?
Size soruyorum.
Tabii alabilir. Zaten çalışmalar o yönde. İnşallah 14 Mayıs'ta sonucu göreceğiz.
Hayırlısı artık. Cumhurbaşkanlığı seçimleri hakkında görüşlerinizi alabilir miyiz?
Vallahi Cumhurbaşkanı seçimleri şu anda devam ediyor. İyi bir duruma geldi. Mayıs ayında da Allah'ın izniyle devam edecek. Güzel yani.
Sizce kim alır?
Ben şu anda emeklilerin maaşlarının düşük olduğunu söylüyorum.
Maaşlar düşük.
Maaşlar düşük. Onların Cumhurbaşkanı'nın bizzat ilgilenmesi gerekiyor. Bir de EYT'ler var. EYT'de 3600 günde yaşa takılanlar var. Yani 3600'ü tamamlamış ama yaşı 52, 51 bayan veya 52 erkek. Bunların da emekli olması lazım. Çünkü 99 öncesinden 3600 günler bunlar tamamlamışlar ve 99 öncesi emekliler.
Peki bunun için mevcut iktidar devam mı etsin diyorsunuz?
Ya iktidara devam edip etmesi millet takdirine kaldı. Niye? Herkes görüyor. Ben 55 yaşında bir insanım. 55 yaşındaki bir insan ülkede nelerin olduğunu gördü. Kuyruklarında, hastanelerinde, yollarda, köprülerde nasıl çalışıldı, kimler yaptı, kim ne yaptı, kim ne hepsini gördü bu 55 yaşındaki insanlar. Yeni gençlik belki bilmez ama biz her şeyi biliyoruz. Bu yüzden hükümetin güzel, yani hükümet çalışması iyi. Sadece emeklileri kasaya alsın, emeklilere bol para versin.
En düşük 7500 olacağına dair bir söylemde bulundu ama.
7500'ü yaptı evet. Geçen en düşük maaş 7500 oldu. Ama diğer kalanlar mesela şu anda 7500 oldu da yetmiyor. Yani tek maaşhane emekliye maaş yetmiyor. Yani kesen ağzını biraz açsın başkanımız.
Peki kim kazanır, bir fikriniz var mı?
Bence yine Tayyip Erdoğan kazanır diyorum yani. Çünkü ülkenin gidişatı şeyleri onun elinde. Bir de tek başına karar da verdiği için her şeyi rahatça çıkartabiliyor. Koalisyon olduğu zaman biz ortaklıkları gördük, koalisyon hükümetleri gördük. Yani yapamıyor koalisyon hükümeti, yapamıyor. En az 3 ayda bir, bir yılda bir devriliyor. Tek olduğun zaman bak ülke aldı başını gitti. Her şeyi yaptı Allah'a şükür. O yüzden kazanacağına eminim ben.